Merhaba arkadaşlar, burası da Çorum'da Veysel Karani değil mi? Veysel Karani Camisi.
Veysel Karani.
Mustafa Hocam buraya gelirmiş. Buranın mimarisine lütfen dikkat edin. Sekizgen. Değil mi Mustafa Hocam?
Selçuklu.
Evet. Sekizgen mimari üzerine kubbe.
Osmanlı.
Dolayısıyla burası bize göre tabii, bu bizim yorumumuz Mustafa Hocam'la birlikte. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliği diyoruz ya. Bunun Çorum'daki iz düşümü diye düşünüyoruz. Burayı yaptıran Hikmet Aşan, burayı tasarlayan mimar kimse, onu da ilk planda öğreneceğim.
Hikmet Aşan.
Onlara da şükran duyuyoruz. Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti. Yurtlandırmak dediğim benim tam olarak burası yani. Mustafa Hocam'la bugün artık bundan sonra Çorum'daki yerleri gezip böyle kısa videolar halinde yapıp sayfamızda şey yapacağız, yayınlayacağız. Mimari bir sanat işte. Bunu Alim Bey'e de sorabilirim şu süsleme. Bir de şey, renklerin seçimindeki şeye baksana.